Alpella Ring. İstediğin her lezzet bir arada burada.
Alpella Ring'de her şey bir arada oluyor.
Bugünlerde aklımızda tek bir şey var. Sizi her yerde buluşturacağız. En iyi kapsama alanını size biz sunacağız. Biz, yani Telsim Vodafone'lular. Evet, yapacağız.
Yeşil İnşaat'tan modernist. Hem yaşam hem yatırım fırsatı. Yeşil İnşaat. Yaşam için.
Yumuşacık karamel sonunda aradığı çikolatayı buldu. Yeni Nestle Karamel. Hazzı doruklarda yaşa. Clear, saç ve saç derisi uzmanı. Kepeği yok eder. Saç derisini besler. Kuruluğu giderir. Koparak dökülmeleri engeller. Ferahlatır ve canlandırır. Kaşıntıyı önler. Altı güçlü etki. İşte yeni Clear serisi. Clear, kepeğe son.
İnanmayacaksınız. Bu gördüğünüz koltuk takımı Merinos'ta sadece 857 YTL. Maksimum karta 18 ay taksit. Ayda 47 lira 60 kuruş. E vallahi beleş, billahi beleş. Merinos, yaşadığınız her yerde.
Anne yemeklerini herkes almış.
Bilen bilir. Sofradaki yoğun muhabbetin tadı damakta kalır. Bu yüzden Sek yoğurt yeni lezzeti ve daha yoğun kıvamıyla sofralarda.
Profilo'dan baş döndüren kampanya. Profilo çamaşır makinelerini biliyorsunuz. Fırınlarını da ve tabii buzdolaplarını da. Şimdi bu beyaz eşyalardan birini alana 70 ekran Profilo televizyon sadece 195 YTL. Nasıl? Dayanılmaz bir kampanya değil mi?
Profilo, dayanıklı ev aletleri.
Türkiye'nin yeni yıldızı olmak istiyorsan 757 17 17 ara.
Yıldız çiğne, yıldız ol.
Kız Selami Şahin seni soruyor.
Anne provam bitmedi, bir saniye ya.
Tüm çeyiz hazırlayanlara bir armağanım var.
Güler Arkan'dan Armağan'da yeni çeyiz özel sayısı.
Çeyizinize her şeyin en güzeli yakışır dedim.
Köşe takımından havlu kenarına, şıkır şıkır dantellere, göz alıcı nakışlara yepyeni, modası hiç geçmeyecek örnekler. Hepsi açıklamalı, şemalı.
Özene bezene el emeği göz nuruyla hazırlandı.
Armağan'ın yepyeni çeyiz özel sayısı yarın sabahla bedava. Kaçırmayın.
Merinos'ta bahar kampanyası başladı. Kanepe ve koltuk takımlarında 977 YTL'ye varan indirimler var. Hem de maksimum karta 18 ay aha taksitle. Ben diyorum ki bu kampanyayı kaçırmayın. Ama siz kaçırıyorsunuz. Bak kaçıyor. Merinos, yaşadığınız her yerde.
İlk günden itibaren bebeğinizi korudunuz. Şimdi 1 yaşında. Neden durasınız? Onu bağışıklık sistemini doğal yolla güçlendiren tek sütle, Milupa Aptamil Junior'la korumaya devam edin. Çocuğunuz korumasız kalmasın. Göz çevrenizi nasıl sıkılaştırırsınız? Evinizden Avon A New Clinical Eye Lift sipariş ederek. Göz çevrenizi sıkılaştıracak ve yenileyecek iki ayrı ürünü birlikte sunan ilk ve tek bakım seti. Daha genç görünümlü ve daha canlı bir göz çevresi için Avon'dan A New Clinical Eye Lift. Avon'u arayın, fırsat dünyasıyla tanışın.
Hiçbir beyaz özgürlüğü durduramaz. Asıl olan pes etmemektir. Omo, kirlenmek güzeldir.
Alpella Ring'de her şey bir arada oluyor.
Alpella Ring, istediğin her lezzet bir arada burada.
Royal Halı. Yeni bir aşk. Üstelik World'e özel 18 World taksit.
Güç ihtişamla geldi. Yeni Crafter Volt Türkiye'de. 5 silindirli turbo dizel TDI motoruyla güçlü.
20+1'e kadar yolcu kapasitesiyle güçlü. ESP, ABS, ASR'siyle güçlü. Yeni Crafter Volt. Çünkü kuralları güçlü olan koyar.
Hey, sizin neyiniz var millet? Dünyanın en ünlü yıldızı dün akşam şehrimize geldi. Resmini çeken var mı? Video kaydı alan? Son single'ını bilen?
Bende var efendim.
Teşekkürler Jones. Yaşamı renklendiren bir telefon hayal edin. Samsung E250 ile hayal etmek hiç zor değil.
Böyle bir lezzet tatmadınız. %100 memnuniyet garantisi veriyoruz. Bu sucuklar ISO 9000 ve Hasip kalite güvencesiyle TSE'li tesislerde %100 dana etinden anam babam usulü lezzette her şeyin yenisi, dostluğun eskisi anlayışıyla imal edilmektedir. Tüketiciyle dost altın kalite ödülü alan Şahin sucukları, Türkiye'de yapılan ilk ve tek hologram güvenliğiyle üretilen sucuktur. Halis Muhlis Türk sucuğu. Made in Kayseri.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. Away. La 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 la. La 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 la.
Yeni nesil Toyota Corolla.
Fly away.
Alpella Ring'de her şey bir arada oluyor.
Alpella Ring, İstediğin her lezzet bir arada burada.